Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte coco kurabiye yapıyoruz. Malzemelerimiz 3 tane yumurta beyazı, 1 su bardağı artı 3 yemek kaşığı Hindistan cevizi, 1 su bardağından 2 parmak eksik pudra şekeri, 1 şeker kaşığı tereyağımız var. Koko kurabiyemizi yapmaya başlıyoruz. Kabımıza önce yumurta beyazımızı ilave ediyoruz. Mikser yardımıyla çırpıyoruz. Pudra şekerimizi ilave ediyoruz. Hindistan cevizimizi ilave ediyoruz. 3 yemek kaşığı daha Hindistan cevizi ekliyoruz. Tereyağımızı ekliyoruz. Hamurumuz cıvık bir hamur olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kokonat kurabiyemiz hazır. Fırın tepsimize yağlı kağıdımızı serip kokonatımızı kaşık yardımıyla ya da dondurma kaşığıyla fırın tepsimize ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi fırın tepsimize yağlı kağıdımızı serdik. Şimdi kokonatlarımızı fırın tepsimize ilave ediyoruz. Dondurma kaşığımıza kokonatımızı aldık. Yemek kaşığımızla bastırıyoruz. Fırın tepsimize ilave ediyoruz.
Gördüğünüz gibi kokonatlarımızı fırın tepsimize aldık. Şimdi kokonatlarımızı pişirmek üzere fırına gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi kokonat kurabiyelerimiz pişti. Fırından çıkardık. Şimdi kokonat kurabiyelerimizi servis tabağımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte kokonat kurabiye yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.